Sinemamızın yüz akı olan böyle bir organizasyonda yine memleketimizin ve sinemamızın yüz akı olan iki efsane isme ödüllerini takdim edeceğiz. Hem şehri hem memleketi için yılmadan çalışmış, çok hayırlı işler yapmış. Tıpkı bu uğraşları gibi efendim, Altın Koza içinde her zaman son derece büyük emek harcamış, her koşulda gerçekleşmesi için ter dökmüş, uğraş vermiş bir isim Sayın Zeydan Başkanımız. Ne yazık ki aramızda değil, tutukluluğu nedeniyle.
Festivalimizin en özel anlarından birini Onur Ödülleri Gecesi'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sinemamıza büyük emekler vermiş iki değerli sanatçımızı onurlandırmanın heyecanını yaşıyoruz. Festivalimizin en büyük anlamı şüphesiz devamlılıktır. Silivri'de tutsak bulunan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar her koşulda festivalin devam etmesi gerektiğini vurgulayarak sanatçıya ve Adana sanatına bağını göstermiştir. Bu yılki afişimizde beyaz bir güvercin, boş bir yönetmen koltuğu ve zeytin dalı yer alıyor. Zor günlerden geçtiğimiz ülkemizde bizler savaşlara karşı barışı, adaletsizliklere karşı hukuku, haksızlıklara karşı adaleti savunuyoruz. Sinemada bu arayışın en güçlü dilidir. 32. Uluslararası Altın Koza Festivali bu akşam Türk sinemasının iki büyük ismini onurlandırıyor. Mehmet Aslantuğ, Meral Orhonsay. Her iki sanatçımız da yalnız perdede değil, topluma ve insana dair güçlü sözler söyledi. Bu ödüller onların emeklerine duyduğumuz saygının küçük bir ifadesidir. Sanat yolculuğumuza kattığınız değer için sizleri alkışlıyor, minnetlerimizi sunuyoruz. Efendim, bugün Meral Hanım aramızda rahatsızlığından dolayı bulunmuyor. Kendisine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum buradan. Acil şifalar diliyorum. Sanatın, barışın ve umudun yolumuzu aydınlatmasını diliyor ve siz değerli konukları saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Mehmet Aslantuğ bu yıl 32. Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali'nde Onur Ödülü'ne layık görüldü.
Hanımefendiler, beyefendiler, tek ve biricik Sayın Mehmet Aslantuğ.
Doğum günü.
Zarifsiniz. Çok teşekkür ederim.
Biraz daha.
Sağ olun. Sağ olun. Bu 40 yıla yaklaşan süre içinde hepimiz gibi çok şeye tanıklık ettik. Evet, bugün doğum günüm. Geçen sene de Adana'da kutlamıştık. Hayat bana cömert davrandı. İşte, aşkta, dostlukta. Bunun için minnettarım. Ödülümü haklarında yürütülebilecek soruşturmayı görevlerinin başında da yapabilecekken bir çifte standart sayılabilen yöntemlerle özgürlükleri elinden alınmış, kendini bu ülkeye vakfetmiş, bu ülkeye hizmet etmek isteyen, başta Zeydan Başkan olmak üzere Zeydan Karalar, Adana'da onu memleketimiz. Keşke bu ödülü onun elinden alıp bu doğum günü coşkusunu da onun o nüktedan, kıymetli, özverili, yaşama sevincini katlayan tavrıyla, üslubuyla bir Adana evladı olarak bir arada olsak. Ama olsun, yine bir arada olacağımız günler yakındır. Bu ödülü de onur ödülü madem, onlara hepsine atfediyorum.
Bu seneki 32. Altın Koza Film Festivalimizin teması barış ve özgürlük oldu. Sizler de sinemaya vermiş olduğunuz emeklerle yıllarca barış ve özgürlüğe ciddi emeğiniz, katkınız, desteğiniz oldu. Bu verdiğiniz destekler inşallah daha güzel bir dünya için umut olur. Kutluyorum, tebrik ediyorum. Sağ olun.